Celal Şengör'e dahi diyor, İlber Ortaylı'ya dahi diyor. İlber Ortaylı'nın dahi olduğunu düşünmüyorum. Hayır, e, iyi bir tarihçi de değildir. İlber Bey'in yani belli bir kalitesi var hiç şüphesiz. E, o küstahlığını seviyorum. E, bir genel kültürü var. Yani efendi bir insan. E, güzel cevap veriyor. E, eğlenceli bir e, şov sunuyor. Fakat bir entelektüel bir insan olduğunu düşünmüyorum İlber Bey'in. Celal Şengör'ü ben hiç izlemedim. Celal Şengör'ü liseden tanırım ben. Yani bundan kırk beş sene önceki halini bilirim. O zamanki hali hakkında belli bir fikrim var, bir görüşüm var. Fakat şimdi herkes pek bir övüyor kendisini. Anladığım kadarıyla böyle cerbezeli, zeki ve hızlı cevap verebilen insanlar, belli bir zeka ve tutarlılık içinde cevap verebilen insanlar Türkiye'de o kadar az ki e, keçiye de, bizim gibi keçilere de Abdurrahman Çelebi deniyor, koyunun olmadığı yerde.